Sultan I. Alaaddin Keykubat, Anadolu Selçuklu'nun parlayan yıldızı. Alaaddin Keykubat 1290 yılında dünyaya gelmiştir. 1237 yılında 47 yaşındayken zehirlenerek şehit olmuştur. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak döneminde liderlik etmiş bir hükümdardır. Adaletli yönetimi, stratejik askeri zaferleri ve kültürel mirasa katkılarıyla Türk-İslam tarihinde derin izler bırakmıştır. Saltanatı zamanında Anadolu'da barış ve refah yaşanmıştır. Devlet sınırları hem askeri zaferlerle hem de diplomasiyle genişlemiştir. Sultan I. Alaaddin Keykubat, Sultan I. Gıyasettin Keyhüsrev'in ortanca oğlu olarak 1190 yılı civarında dünyaya geldiği tahmin edilmektedir. Çocukluk yıllarında babasının sürgün dönemlerinde Anadolu ve çevresindeki çeşitli coğrafyaları tanıma fırsatı yakalamıştır. Böylece geniş bir dünya görüşüne sahip olmuştur. Gençliğinde devletin yönetim sistemini öğrenmiş ve meliklik göreviyle sorumluluk alarak kendini geleceğe hazırlamıştır. 1205 yılında babasının tekrar tahta çıkması ile beraber Tokat'a melik olarak atanmıştır. Bu dönemde adına sikke bastırarak siyasi otoritesini güçlendirmiştir. Yanında bulunan Atabeyi Bedrettin Gevhertaş hem devlet yönetimi hem de askeri stratejiler konusunda yol göstermiştir. Babasının 1211 yılında vefatı sonrası ağabeyi 1. İzzettin Keykavus tahta geçmiş ve bu durum kardeşler arası siyasi bir mücadeleye yol açmıştır. 1212 yılında Kayseri kuşatmasında yenilmiş ve ardından Ankara Kalesi'ne çekilerek teslim olmuştur. Bu yenilgi sonrası Minşar Kalesi'ne hapsolunmuştur. 1220 yılında ağabeyi İzzettin Keykavus'un ölmesiyle Selçuklu tahtına geçmiştir. Abbasi halifesi tarafından saltanatı meşrulaştırılmış ve İslam dünyasında tanınmıştır. İlk icraatlarından biri 1221 yılında Kalonoros Kalesi'ni fethederek şehri yeniden yapılandırmak olmuştur. Bu şehir daha sonra onun şerefine Alaiye, günümüzde Alanya olarak adlandırılmıştır. Tahta geçişinden itibaren iç isyanları bastırmış, otoritesini pekiştirmek adına emirlerin mali güçlerini sınırlandırmıştır. Konya ve Sivas surlarını onararak şehir savunmalarını güçlendirmiştir. Kendi saltanatına karşı düzenlenen komploları ortaya çıkararak işbirlikçi emirleri ortadan kaldırmıştır ve merkezi otoriteyi sağlamlaştırmıştır. 1221'de Alanya'yı fethederek burayı önemli bir ticari ve savunma merkezi haline getirmiştir. Sudak Seferi ile Kırım'daki stratejik Sudak limanını ele geçirerek Karadeniz ticaret yollarını kontrol altına almıştır. Adıyaman, Kahta, Çemişkezek ve Erzincan gibi stratejik bölgeleri ele geçirerek Artuklu ve Mengünenç beylerine karşı üstünlük sağlamıştır. Eyyubilerle akrabalık yoluyla ittifak kurmuş ve bu yolla doğu sınırlarında barış sağlamıştır. 1230 yılında Celaleddin Harzemşah'a karşı yapılan Yassı Çemen Savaşı'nda büyük bir zafer kazanmıştır. Bu savaş Selçuklu Devleti'nin doğu sınırlarını güvence altına almış ve Doğu Anadolu'daki hakimiyeti pekiştirmiştir. Gürcistan seferinde birçok kale ele geçirilmiş ve ganimetler kazanılmıştır. Ayrıca Gürcü kraliçesinin kızıyla yapılan evlilik ile diplomatik ilişkiler güçlendirilmiştir. Moğol İmparatorluğu'nun Orta Asya'daki hızlı ilerleyişini yakından takip etmiş, bu tehdide karşı hem askeri hem de diplomatik önlemler almıştır. Moğollarla çatışmayı önlemek adına diplomasi yolunu seçmiştir ve Moğol elçilerini iyi bir şekilde karşılamış, sembolik bir tabiye teklifini kabul ederek Anadolu'yu Moğol istilasından uzak tutmayı başarmıştır. 1237 yılında oğlu İzzettin Kılıç Aslan'ı veliaht ilan etmiştir. Ancak aynı yıl Kayseri'de düzenlenen bir ziyafette zehirlenerek hayatını kaybetmiştir. Cenazesi Konya'daki Alaaddin Camisi'ne defnedilmiştir. Sultan I. Alaaddin Keykubat, adil, ileri görüşlü ve bilgili bir lider olarak tanınmıştır. İslam hukukuna sıkı bağlılığı, sanata ve ilme verdiği destekle halk arasında sevilen bir hükümdar olmuştur. Mimari alanda büyük eserler bırakmış, Alaaddin Camii, Kubadabad Sarayı, Yivli Minare Camii gibi yapılar inşa ettirmiştir. Onun döneminde Anadolu, ticaret yollarının kontrolü sayesinde ekonomik ve kültürel bir altın çağ yaşamıştır. Türk-İslam tarihinde bir kahraman olarak anılan Sultan I. Alaaddin Keykubat hem askeri hem de diplomatik başarılarıyla Anadolu Selçuklularının zirve dönemini temsil eder. Alaaddin Keykubat döneminde Selçuklu İmparatorluğu'nda büyük bir kültürel ve sanatsal gelişim yaşanmış, birçok önemli eser inşa edilmiştir. İşte Alaaddin Keykubat döneminde yapılan bazı eserler. Alaaddin Camisi. Konya'da Alaaddin Keykubat'ın yaptırdığı en önemli eserlerden birisidir. 1221 yılında yapımını başlanan bu cami, Selçuklu mimarisinin önde gelen örneklerinden biridir. Alaaddin Sarayı. Konya'da Alaaddin Keykubat tarafından yapılan saray, dönemin ihtişamını ve Selçuklu sanatının zerafetini yansıtmaktadır. Sarayın kalıntıları günümüze kadar ulaşmıştır. İnce Minareli Medrese. Bu medrese, Selçuklu mimarisinin ince işçilikle yapılan en güzel örneklerinden biridir. Alaaddin Keykubat döneminde Konya'ya inşa edilmiştir ve bugüne kadar oldukça iyi korunmuştur. Keykubadiye Köprüsü. Bu köprü Akşehir'de Alaaddin Keykubat döneminde inşa edilen önemli taş köprülerden birisidir ve döneminin mühendislik harikalarından biri olarak sayılır. Karatay Medresesi. Keykubat döneminden önce yapılmış olsa da Alaaddin Keykubat'ın hükümdarlığı döneminde önemli bir merkez olmuştur. İslami mimarinin güzel örneklerinden biridir. Sahip Ata Külliyesi. Alaaddin Keykubat döneminde yapılan önemli külliyelerden birisidir. Sahip Ata'nın himayesinde yapılan bu külliye, mimari açıdan dikkat çekici bir eserdir. Bu eserler Alaaddin Keykubat dönemiyle özdeşmiş, Selçuklu kültürünü ve sanatını yansıtan önemli yapıtlar arasında yer alır. Sultan I. Alaaddin Keykubat'ın yaşadığı 1190 ve 1237 yılları arasında dünya genelinde önemli siyasi ve kültürel ve dini gelişmeler meydana gelmiştir. Bu dönem farklı coğrafyalarda genişleyen imparatorluklar, bilimsel keşifler, dini çatışmalar ve kültürel etkileşimlerle doludur. İşte bu yıllarda dünyada meydana gelen başlıca olaylar. 3. Haçlı Seferi 1189-1192. Sultan Selahaddin Eyyubi ile Hristiyan krallıklar arasında yapılan mücadele, Kudüs'ün Selahaddin Eyyubi'nin kontrolünde kalmasıyla sonuçlanmıştır. Bu sefer Haçlılar açısından başarısız olmuştur. 4. Haçlı Seferi 1202-1204. Haçlılar İstanbul'u ele geçirerek Latin İmparatorluğunu kurmuşlardır. Bu durum Doğu Roma İmparatorluğu'nu zayıflatmış ve 1261 yılına kadar İstanbul Latinlerin elinde kalmıştır. 6. Haçlı Seferi 1228-1229. Kutsal Roma İmparatoru II. Friedrich diplomatik yollarla Kudüs'ü kısa bir süre için Hristiyanlar adına geri almıştır. 1215. İngiltere Kralı John, soyluların baskısıyla Magna Carta Libertatum belgesini imzaladı. Bu belge modern anlamda anayasal yönetimin temelini atmış ve kralın yetkilerini sınırlandırmıştır. Avrupa'da manastırlar ve üniversiteler gelişmeye başlamıştır. 1088'de Bologna, 1150'de Paris, 1167'de Oxford gibi üniversiteler Orta Çağ eğitimine yön vermeye başlamışlardır. Roger Bacon ve Albertus Magnus gibi düşünürler skolastik felsefe ile bilimsel yöntemlerin temellerini atmışlardır. 1193 yılında Selahaddin Eyyubi'nin ölümünden sonra Eyyubi Devleti Mısır ve Suriye'deki hakimiyetini sürdürmüştür. Sultan I. Alaaddin Keykubat Eyyubilerle iyi ilişkiler kurarak doğu sınırlarını güvence altına almıştır. 1206 yılında Cengiz Han Moğol İmparatorluğunu kurmuştur ve Asya'nın büyük bir bölümünü fethetmiştir. Alaaddin Keykubat tahta çıktığında 1220 yılında Moğollar Harzemşah Devleti'ni yıkmıştır. İran, Orta Asya ve Doğu Avrupa'da ilerlemiştir. Cengiz Han'ın 1227 yılında ölümüyle imparatorluk oğulları arasında paylaştırılmış ancak Moğol istilası dünya siyasetini ve ticaret yollarını derinden etkilemiştir. Alaaddin Keykubat döneminde de Endülüs'te İslam medeniyeti zenginliğini korumuştur. İbni Rüşd bu dönemde felsefe çalışmalarıyla Avrupa üzerinde büyük bir etki oluşturmuştur. Onun eserleri Batı'da skolastik düşüncenin gelişimine önemli katkılar sağlamıştır. Çin'de Song Hanedanlığı teknolojik gelişmeler ve ticaret sayesinde büyük bir ekonomik büyüme dönemi yaşamıştır. Barutun savaşlarda kullanımı artmış, baskı teknolojisi geliştirilmiş ve kağıt para yaygınlaşmıştır. Song dönemi aynı zamanda deniz ticaretinin güçlendiği bir çağdır.
1206 yılında Hindistan'da Delhi Sultanlığı kuruldu. Bu devlet Hindistan alt kıtasındaki İslam hakimiyetini güçlendirmiştir. Sultanlık Alaaddin Keykubat'ın döneminde Hindistan ile Anadolu arasında sınırlı ticaret ve kültürel etkileşim sağlamıştır. Bu dönemde Kuzey ve Güney Amerika'da Aztek ve Maya medeniyetleri gelişmiştir. Maya uygarlığı bilimsel bilgi, özellikle astronomi ve mimari başarılarıyla dikkat çekmiştir. Aztekler henüz imparatorluk kurmamış olsalar da Orta Meksika'da güçlenmeye başlamışlardır. Mevlana Celaleddin Rumi gibi mutasavvıflar tasavvuf edebiyatına büyük katkılarda bulunmuşlardır. Mevlana'nın Konya'da yetişmesi Alaaddin Keykubat döneminin önemli kültürel olaylarından biridir. Matematik, astronomi ve tıp gibi alanlarda İslam dünyasında gelişmeler yaşanmıştır. Nasiruddin Tusi bu dönemde önemli bilimsel çalışmalar yapmıştır. Avrupa'da ise gotik mimari yükselmeye başlamış ve bu dönemde büyük katedraller inşa edilmiştir. İpek Yolu ve baharat yolları Alaaddin Keykubat döneminde de aktif olarak kullanılmıştır. Anadolu bu ticaret yolları üzerinde önemli bir geçiş noktasıydı. Bu yıllar dünyanın farklı coğrafyalarında büyük dönüşümlerin yaşandığı, farklı medeniyetlerin birbiriyle etkileşimde olduğu dinamik bir dönemdir. Sultan I. Alaaddin Keykubat bu küresel gelişmeler içinde Anadolu'yu bir kültür, ticaret ve güç merkezi haline getirmiştir. Sultan I. Alaaddin Keykubat 1190-1237 yılları arasında Anadolu Selçuklu Devleti'ni zirveye taşıyan büyük bir hükümdardı. Adaletli yönetimi, askeri zaferleri ve kültürel mirasa katkılarıyla dönemi Anadolu'nun ekonomik ve kültürel açıdan altın çağını yaşadığı bir dönem olmuştur. Selçuklu topraklarını genişleten ve Moğol tehdidine karşı diplomatik başarılar elde eden Keykubat, aynı zamanda mimari alanda büyük eserler bırakarak Türk İslam kültürünü zenginleştirdi. Hem askeri hem diplomatik başarılarıyla tarihe adını altın harflerle yazdıran Sultan I. Alaaddin Keykubat, Anadolu'nun parlayan yıldızı olarak tarihteki yerini aldı.